Tabii gülerim ya. Yasemin aratıyor demiyorsun da. Bin liradan su getiriyorsun Ruhi.
Elçiye zeval olmaz abicim. Yasemin ağzını yokla dedi. Ben de yokluyorum işte. Şimdi et mi balık mı?
Ya böyle sorunca da ne bileyim bilemedim ki.
Bana bak. Yasemin bu soruyu böyle sorduğumu bilmeyecek ama, değil mi?
Ya her sene aynı şey be Ruhi. Her sene aynı şey kardeşim. Bunun sürprizi mi kalmış ya? Ya siz mi manyaklaştınız yoksa topluca beni mi deli etmeye çalışıyorsunuz?
Et fena değil. Düşününce yani ne bileyim balık da olabilir.
Allah Allah bu ne ya? Sana demedim.
Hadi bir karar ver abicim.
Hepsi olur, hepsi olur Ruhi.
Ama hangisi?
Ruhi ben seni sonra arayacağım kardeşim, tamam mı? Önemli bir şey var.
Ya basit bir soru soruyorum. Hangisi?
Ruhi fark etmez, sen seç bana da sürpriz olsun. Ben seni arayacağım Ruhi.
İyi. Et fena değil. Et olur tamam. Ne bileyim ya. Acaba balık mı olsa?
Pardon pardon.
Murat Bey.
Sonra lütfen. Dur! Dur yapma lütfen.
Ne yapmayayım?
Burada mı? Yavaş yavaş yanına geleceğim.
Niye? Polis falan mısın?
Hayır polis değilim. Ama sen yine de atlama olur mu? Bak ne yaşadıysan yaşadın. Sorun değil. İntihar etmek çözüm değil. Ha?
Anlaşıldı. Sen ayakkabılar yüzünden böyle söylüyorsun. Ama korkma. İntihar falan etmeyeceğim. Ayakkabılarım düştü sadece.
Emin misin?
Kesinlikle. Hatta sana şöyle söyleyeyim. Bugün burada babamı bulmuş olsa, o da bana çekse, yine de atmam kendimi aşağı. Niye atacağım ki? Manyak mıyım? Aman. Neyse boş ver. Sen yüksekten mi korkuyorsun?
Yani öyle demeyelim. Kendimi güvende hissetmiyorum diyelim ha? Ee, belli sen pek korkmuyorsun.
Yok. Korkmuyorum. Prensim, getirmiş ayakkabılarımı arkam sağlam.
Evet.
Sağ ol bu arada, vallahi süpersin. İkisini birden tutmuşsun. E demek kendimi atsam beni de yakalayacakmışsın.
Galiba.
Korkma, merak etme. İntihar falan etmeyeceğim. En azından bugün değil.
Peki, tamam. O zaman benim için. Biraz geri gelir misin? Kül kedisi lütfen. Lütfen. Ya madem atlamayacaksın ne işin var burada? Hadi.
Bir sor niye?
Niye?
Aşağılık kompleksimi tedavi ediyorum da o yüzden.
Nasıl?
Bak.
Gerçekten korkuyorum yapma.
Baksana şu insanlara. Küçücükler. Sen ne kadar yukarı çıkarsan onlar o kadar küçülüyorlar. Hem kendileri hem de onların yarattığı aptal sorunlar ufalıp kayboluyor.